Değerli arkadaşlar, normal şartlarda <clears throat> belli akım değerlerinden e, büyük e, akımları direkt olarak siz kaçak akım rölesine bağlayamazsınız. Çünkü kabloları kalındır, fazla akım çekerler. Piyasada kullanılan kaçak akım algılama röleleri, kaçak akım röleleri, e, yangın koruma röleleri, bunlar maksimum yüz ampere kadar ya da yüz yirmi beş ampere kadar size koruma sağlayabilirler. Gene miliamper seviyeleri otuz miliamper e, hayat koruma, e, üç yüz miliamperde yangın koruma şeklinde bunlar düzenlenir. İşte o e, röleleri sigorta şeklindeki e, dört kutuplu koruma rölelerinin bağlanamadığı yerlerde troidli koruma yapılması gerekir. E, troidli koruma yapılırken de tabii ki troidli korumada üç tane eleman birlikte olması lazım. bir, işte bu röle. iki, troid. üç, e, açtırma bobini. Bu açtırma bobini şalterin içine monte edilir. Yuvası vardır. Şalterin ön kapağını açınca orada e, bobine uygun yuvası vardır. Tabii her şalterin bobini farklıdır. Her şalterin e, kendisine göre, seri numarasına göre bobini vardır. Bu bobinleri alıyorsunuz. Yani bu bobinleri almazsanız zaten monte edemezsiniz. Şimdi gelelim bunun bağlantı şekline. Şuradan hepsinin bağlantı şekilleri vardır. Kullanma talimatları vardır. Yani bunlar zaten kutularında çıkar. Yani e, burada ne diyor? bir iki numaralı uçlara faz nötrü verin diyor. Gördüğünüz gibi. üç dört beş diyor, not used, yani kullanılmadı diyor bunlar diyor. Ee, kom dediği altı numaralı uca fazdan bir tane ek alıp oraya götürmeniz gerekiyor. Köprü yapmanız gerekiyor. Yani faz ucu atıyorum bir ise bir ile altıyı köprüleyeceksiniz. yediden de e, alıp e, bir hat alıp e, açtırma bobininin bir ucuna vereceksiniz. E, ikiden bir uç alıp gene açtırma bobininin diğer ucuna vermeniz gerekiyor ki e, röle tetikleme yaptığı zaman ne yapsın? E, bobine enerji versin. Bobin de harekete geçerek şalteri e, on pozisyondan off pozisyona düşürsün.
Basitçe bağlantıları bu şekilde. bir, iki numara gördüğünüz gibi bir, iki şurada görünüyor. bir, iki Troid'den gelen bir, iki, bir numara dokuz numara, iki numarada e, rölenin on numaralı ucuna bağlanması gerekiyor. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. Troid'in içinden de şunlar geçer diyor. Dikkat ederseniz R S T üç faz ve N nötr hattı geçer diyor. E, bu tabi kablo şeklinde. E, işte dört çarpı atıyorum üç elli artı otuz beş ya da yirmi beş neyse, e, üç faz bir nötr hattı e, geçti. Diyelim ki işletmenin gücü e, iki yüz kilowatt gücünde. E, böyle bir güce sahip. Böyle bir yerde kullanacağı e, termik manyetik şalter yaklaşık dört yüz amperdir. E, bu dört yüz amperi normalde az önce dediğim gibi kaçak akım rölesine bağlayamayacağınıza göre bu tip bir korumayla e, bu çözümü üretirsiniz değerli arkadaşlar. Şurada ayar kısımları var. Bakın e, sol tarafta akımı ayarlıyorsunuz. Sağ tarafta da süreyi ayarlıyorsunuz. Akım ne? Burada kaç miliamperde atmasını istiyorsanız, atıyorum ilk e, switch'i hareket ettirerek ilk switch'i, birincisi, birinci dip switch'i e, işte hareket ettirerek sıfır nokta sıfır üç yani otuz miliamper. İkinci hareket ettirerek üç yüz miliamper, beş yüz miliamper, bir amper, iki amper gibi değerler var. Tabii biz burada e, sıfır üç sıfır üç ile sıfır üç arasında e, koruma yapıyoruz. İstenen bu. Burada da süreyi ayarlıyorsunuz. Süre kaç saniye süresince tetiklesin. Yani kaç saniyede tetiklesin ya da kaç milisaniyede tetiklesin. Yani e, onu ayarlamış oluyorsunuz. Bunu hızlı yaparsanız korumayı e, etkinleştirmiş olursunuz. Yavaş yaparsanız, atıyorum birisi çarpılıyorsa daha uzun süre elektrik akımına maruz kalır. Burada e, buna ayarlamış oluyorsunuz aslında. E, hikayesi bu aslında, bu bağlantının, bu e, uğraşın. E, farklı markaların farklı bağlantıları ve farklı modelleri var. E, işte Siemens'in var, A B B'nin var, ondan sonra Schneider'ın, hepsinin kendi rölleri, Sigma'nın var. Ondan sonra piyasada kullanılanları söylüyorum. Eaton'ın var. Ondan sonra işte L G'nin var. İşte ondan sonra piyasada Federal'in var. Bir sürü e, röle var ve bunların bir kısmının örneklerini paylaştım. Bazıları dijital. Özellikle Siemens için çok fazla yorum geliyor. Siemens'in ayarlaması biraz daha dijital olduğu için e, son modellerinin, özellikle son e, yıllarda piyasaya sürdüğü modelleri dijital. Onun da e, kullanma talimatından bakarak ayarlayabilirsiniz. E, o ayarları yaptıktan sonra kullanabilirsiniz. E, asıl buradaki problem bunlar bağlandığında e, her şey tam bağlantılarda en ufak bir hatanın olmaması gerekir. Yoksa arkadaşlar bunlar direkt olarak şalteri attırıyorlar. Buna da özellikle e, dikkat et, dikkatinizi çekmek istiyorum. Birçok uygulamada bunlar bağlı ama çoğunlukla da ne yazık ki iptal ediliyor. Çünkü tüm makineler, her şey dört dörtlük olursa e, ancak bu sistem çalışır. E, dört dörtlük sistemi de ne yazık ki bulmak e, pek nadir oluyor. E, genelde bu sistemi e, başlangıçta çalıştırıp daha sonra devre dışı bırakıyorlar. Hikayesi bu arkadaşlar. İşte bu da yapısı gördüğünüz gibi. Girişi. Şurada bir e, yüksek voltajda devreyi koruyan bir eleman var. Elektronik bir eleman. Şurada da bir tane röle var. E, işte rölenin e, gördüğünüz üç F, H F üç F A şeklinde görünen röle. Bunun iki tane e, bir on bir off kontağı var. Birisi kom kontağı. E, bu şekilde bunu tetikliyorsunuz. Bu da e, dışarıya gerilim vermenizi, anahtarlama yapmanızı sağlıyor. O da e, açtırma bobinini tetikleyerek onun e, şalteri off hale getirmesini sağlıyor. Yani gerilimi kesmesini, hızlı bir şekilde kesmesini sağlıyor. Hikayesi bu aslında.